Ay skandal yani. Bizim çevrede böyle davranamazsın ha. Ha, adab muaşeret kurallarını bilmiyorsun. Beni cemiyete rezil ediyorsun. Fındık sana diyorum. Bana bak, buraya bak. Kim konuşuyor? Bak ben konuşuyorum. Ha. Ne demek ortalık yere tuvaletini yapmak ya? Ha, yalı burası, kendine gel.
Utandı, utandı annesi. <laughs> Hadi kalk kız, biz kahvaltıya gidelim. O da utancıyla baş başa kalsın, bir düşünsün.
Fındık demin tuvaletini yaptığın halı 200 yıllık biliyor musun? Ha, nereden bileceksin? Senin cinsin daha o zamanlar üretilmemişti. Tarihe biraz saygı ama.
Peki bu köpeğe tuvalet eğitimi verildi mi bebisi?
Hayatım bizim her katta misafir tuvaleti var. 40 kere gezdirdim ben bunu. Bak dedim Fındıkçım burası tuvalet. Buraya tuvaletini yapacaksın. İşin bitince sifonu çekeceksin. Hiç anlamıyor ki.
Allah Allah, çok tuhaf. Kız bu köpek sağır mı acaba?
Ay, bilmiyorum ki. Ozan aldı. Ama kazıklamışlardır kesin. Üf, ne yapacağım ben bu köpekle ya?
Bu hafta sen uğraşamazsın hayatım. Baban yok, işler sende.
Alara'nın aklı bir karış havada. Sedef Hanım desen zaten köpekten korkuyor salak. Etrafında bir tane normal IQ'da insan yok ki. Dadı mı tutsam?
Veya bir köpek eğitmeni. Belki daha uygun olabilir.
Ama o da bütün gün bunun başında durmaz ki.
Yani güvenebileceğiniz, bütün gün köpeğin başında durabilecek, boş gezenin boş kafası bir tanıdığınız yok mu hayatım?
Ozan var aslında.
Ozan.
Ozan. İyi fikir. <laughs> Zaten geçen hafta rezil etti beni bu köpek yüzünden. Gelsin gündüzleri başında dursun. Ay işi ne? <laughs> Fındığın annesi Ozan.
Yalnız Ozan gündüzleri burada olunca bizim şirkette işler aksamaz mı sence?
Fındık bile güldü. Ay çok güldürme, yapacak yine altına. Yapmıyoruz. Salak salak bakıyor. Ay ay. Tamam Fındık, tamam, sakin. Bakayım Allah.
Ya çok tatlı da bilemedim ya.
Ay köpeğin yuvasına alışması gerekiyormuş Ozancığım.
Ben ne yapacağım? Bütün gün burada duracağım ev hanımı gibi. Ay lafım sana değil. Oğluşum lafım sana değil.
Ay 3-5 gün idare ediver Ozancığım. Ölmezsin ya. Ha. Ayrıca bütün gün oturacağın yer de yalı yani.
Hani sonuçta hayat müşterek Ozancığım.
Ben nerede yapacağım sporumu?
Hayatım aşağıda spor salonu var.
Gıdalarınız organik mi? <clears throat> Çünkü Gizem abla hep öyle organik alıyor. Ben ona alıştım.
Ay, Fındığa Ozan bakacak da Ozan'a kim bakacak?
Aşağıda organik pazar var Ozancığım. Ben her şeyi alıp getiririm sana.
Çünkü ben hiçbir yere gidemiyorum. Bu bütün gün kucağımda benim. Oğluşum, oğluşum. Uykusu mu geldi? Uyusun mu seni baba? Uyuyor.
Kız bu hemen adapte oldu. Dünden hazırmış. Bu ne babaçlık ayol? <laughs> Aferin.
Evet, çok baba aç. Anlamadım.
Fındık. İlayda eve akşamları kaç gibi gelir?
6, 6:30, bazen 7.
Hayır, geç kalacaksa haber verse bari. <clears throat> Sonuçta eti falan ona göre fırına koyacağız yani.
Evet Ozan Bey.
Fındık, kurcalama bakalım oraları. Hayır, aslında kurcalama demiyorum sana. Sana iki pozitif seçenek sunuyorum. Bak, bir, eğer istersen seninle evde şöyle bir dolaşıp tur atabiliriz. İkincisi, eğer istersen İlayda'nın pahalı ayakkabılarından birini kemirebilirsin.
İlayda Hanım'ın ayakkabılarını mı kemirecek?
Pedagoji bu. Gizem abla söyledi. Yapma demiyorsun. İki tane pozitif seçenek sunuyorsun. O mesela üçüncüyü tercih etti, halıya bıraktı. <laughs> Okey.
Aa, Fındık!
Şşt, öyle denmez. Fındık. Gel bakalım, gel gel. Onun duygusunu sen yansıtacaksın. Sonuç değil, süreç odaklı olacaksın. Fındık, bu süreçte çok tuvaletin geldi ve bu seni endişelendirdi. Sen de gittin halının ortasına ettin. Allah'ım ne oluyor bana ya? İlayda kaçta gelir acaba?
Hello. <laughs> Nasılmış benim fındığım?
İyiyim, iyiyim. Çok sağ ol. Çok sıkıldım ama ya.
Ay, köpeği soruyorum Ozan.
Ha. Fındık iyi işte. Ne olsun. Bir uyudu, uyandı filan. Önce bir mamasını yemedi. Ben hasta sandım. <laughs> Sonra işte zaten şey yaptı.
Yemek hazır mı? Ne pişirmiş Sedef Hanım?
Ben de iyiyim İlayda. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Hayatım kusura bakma da sabahtan beri çalışıyorum. Ne bu böyle gelir gelmez dır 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 dır.
Sen çalışıyorsun zaten. Ben burada bütün gün parti yaptım ya. Benim duygularım yok ki. Ben burada fındığa bakma makinesiyim çünkü.
O zaman ne diyorsun böyle kaprisli kadınlar gibi? Testosteronları köpekten korktu kaçtı mı ne oldu? <laughs>
Çok canım sıkıldı herhalde benim ya. Ben bezdim bütün gün evde. Ben gideyim bebeğim be. He?
Git bence de git.
Fındık su içsin ama tamam mı? Hiç su içmiyor.
Tamam. Ay susarsa içer aşkıma bırak.
Öyle deme. Bazen çok inat yapıyor. Çok hassas bir ruhu var. Sakın yüksek sesle konuşma. Sakın. Tamam mı? Bir de şu pembe battaniyeden başka bir yerde uyumuyor tamam mı? Aklında olsun. Ben bunu uyutup bir gitsem acaba ya?
Tatlım sen bilirsin de bütün gün evde sıkıldım filan dedi.
Evet ya. <clears throat> Evet. Ben bir gideyim Oğuzhanlara falan iki bilardo atayım kendime geleyim abi.
Aynen bence de. Yarın gel bekliyorum.
Fındığı şimdiden çok özledim. <laughs> Seni de özledim. Hatta seni daha çok özledim.
Yalancı şıra. Hadi git.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Ne oluyor be? Hadi ben işe gidiyorum. Ama bu böyle olmuyor Ozan. Otorite kuramıyorsun. Hala her yere pat pat bırakıveriyor köpek.
Köpek deme, ağlıyor sonra. Demedi demedi.
Tatlım parası neyse ben vereyim. Bir eğitmen tutalım şuna. Doğru düzgün tuvalet eğitimi alsın ayol.
Ben fındığı öyle dadıların, öğretmenlerin eline vermem. O benim kokuma alışık.
Hayatım bak böyle disipline olamıyor yani bu köpek. Nereye kadar böyle devam edecek? <laughs> Her önüne gelen evin orta yerine tuvaletini yapsa, sen yapsan ben yapsam, Sedef Hanım yapsa, ha?
Aynı şey mi ya?
Her neyse. Sen şımarttın bunu zaten. Tepemize çıkardın iyice.
Fındık öğreniyor. Ama yavaş yavaş ve sağlam sağlam. Çok özel bir köpek o.
Sus be sen de. Hem suçlu hem güçlü. <laughs>
Hayır, işte hayır. Ne biçim konuşuyorsun ya? Bağırmasana. Biraz modern yöntemleri uygula lütfen. Fındık, tuvaletini yaptın ama ödül bisküvisi verilmedi. Ve bu seni sinirlendirdi değil mi?
Tuvaletini halıya yaptı diye ödül bisküvisi mi vereceksin bir de? Ha, İleride bu fındık ya sokak serserisi olur ya da keş. Bak ben sana söyleyeyim Ozan.
Ama ya tuvaletini yapmasa? Ha? Ya yapmasa? Sağlığı ne olacak? Ne olacak çocuğumuzun hali?
Ne çocuğu ya? Ozan hayırdır?
Yani köpeğin. Köpeğimizin hali gibi.
Hadi sana Allah kolaylık versin. <laughs> Diyorum ben.
Bay bay. Bay bay.
Çok duygusalım bu.
Sedef Hanım'dan aldım haberlerinizi. Yine her yere yapmış bu fındık. Hiç iyi eğitemiyorsun şu köpeği Ozan.
Sen bütün gün dışarıdayken ben burada dört duvar arasında bütün gün çocuğa bakarken böyle gelip de bir anda eve ben de böyle konuşamazsın. Eve gelmenin de bir adabı vardır be.
Ne yapmamı istiyorsun hayatım? Derdin ne?
Günün nasıl geçti diye sorabilirsin ya. Ben bir eşya değilim burada.
Ay bırak Allah aşkına tatlım. Bütün gün anam ağladı sizin şirket bizim şirket. Üf. Neyin kaprisini yapıyorsun ki sen bana?
Artık zaten akşamları dışarı çıkmalar <laughs> falan onlar da bitti. Çok güzel ya. Bütün gün burada dört duvar arasında otur. Akşam da evde otur. Güneş görmemekten D vitamini bitti vücudumda. Ay, of. Her yanım ağrıyor benim.
D vitamini mi istiyorsun? Ne istiyorsun anlamıyorum. En iyisinden alır getiririm yarın sana, oldu mu? Hah, hadi.
Mesele o değil ya. <laughs> Mesele o değil. Her şeyi parayla çözemezsin İlayda Hanım. Her şey parayla çözülmez. Ay benim migrenim tutacak galiba.
Ay ne migreni Ozancığım ya, senin migrenin mi var? Saçma ama aslan gibi adamsın, kendine gel.
Ne bileyim bir başım ağrıyor gibi oldu da.
Ha tatlım unutmadan. Yarın Sedef Hanım'a söyle bizim garajı bir temizletiversin, oldu mu?
Tabii ki, tabii ki baş üstüne Beyzadem. Tabii ki emrin olur. Ben ne işe yararım ki zaten? Ben ne işe yararım? Ben bu evde bir köpek bakıcı robotum. Ben neyim ki zaten? Korkma oğlum sen korkma tamam mı? Anne baba arasında bazen böyle tartışmalar olur.
Allah'ım. Ama çok iyi bakıyorsun da fındığa. Bir dadı tutsam şimdiye üniversiteye başlamıştı bu köpek.
Ya sen bir kere başını okşadın mı bu çocuğun? Bir kere seni seviyorum dedim mi? Üvey köpek mi bu be?
Tamam istemiyorum. Bitti bu. Gündüzleri özgürsün artık. Heh. Ben ilgilenirim fındıkla. <laughs> En azından bir disipline sokarım ya. Oraya buraya tuvaletini yapmaz.
Sevgi eksikliğinden davranış bozukluğu oluyor. Seni protesto ediyor o şekilde.
O protestoları temizlemekten Sedef Hanım işi bırakacak.
Aman o önce adam gibi toz almayı öğrensin.
O zaman göğüslerin çıkacak artık. Tamam bitti bu köpek bakma işi. Hadi evine git. Şirine.
Fındığı benden uzaklaştıramazsın.
Aman bırak. El alemin köpekleri terlik getirmekten iki ayak üstüne çıkmaya neler neler. Bizimki anca yatsın bütün gün evde. Kime çektiyse.
Ne demekmiş o?
Köpeği de kendine benzettin diyorum. Kötü örnek oluyorsun yavruya. Görüşmenizi yasaklıyorum.
Bunu bana yapamazsın. Etle tırnak birbirinden ayrılmaz. Benim haklarım var. Ben bir bireyim. Bu İlayda egemen ortama direne direne kazanacağız.
Ozan, tatlım ben bir duşa gireceğim. Sen de çık biraz gez. Biz fındığı hallederiz. Hadi canım. Ha? Çık, gez, eğlen, partile, dans et. Bak ben söylüyorum bunları. Ha? Hadi canım.
Gel oğlum. Gel yavrum. Gidiyoruz bu evden. Babamın evine gidiyoruz.
Gizem Hanım, köpeğimin burada olduğunu biliyorum. Ozan dün gece bizden çaldı.
Hangi köpek? Yok bizde köpek falan yok. Ne alaka? Bir dakika Cengiz. Cengiz çağırıyor.
Cengiz amca hav hav mı dedi?
Yok. Wow dedi. Wow wow dedi. Herhalde benim kredi kartı ekstremi gördü. Ona bir nida yapıyor yukarıdan.
Hı.
Ay tamam kızım geç al köpeğini. Öf. Ay zaten her yeri yapıyor. Kusura bakma da yani. Bittik ya dün geceden beri şekerim. Ozan getir köpeği olmadı.
Fındığı benden kopartamazsın.
Ne koparması Ozan ya? Hayır, yani köpek kaçırılır mı? Neyin kafası bu?
Anne kafası. Anne ile çocuk arasındaki sevgi bir kağıt parçasından ibaret değildir. Annelik sevgiyle olur. Aynı Ozan ve ben gibi.
Tam olarak değil de.
Bence öyle.
Bence değil.
Biraz öyle yani ama.
Hiç alakası yok hatta yani.
Yapma ya. Ver o zaman köpeği, kızın köpeği o. Ver onu ayda bir gidip görürsün. Nasıl fikir?
Hayır anne, olur mu öyle şey?
Teşekkür ederim oğlum. Başka bir sevgi. Annelik böyle bir şey.
Oo İlaydacığım canım, hoş geldin. Bugün ofiste imzadan önce erken erken evde de görüşüyoruz. Ne mutlu tatlım benim.
Köpek olayı oldu Cengiz amca ya. Şu Ozan'a bir şey der misiniz? Bir köpeği paylaşamıyor benimle. <laughs>
Şimdi vallahi yani her beraberlikte böyle şeyler olur. Yani önemli olan yavruyu yıpratmamak. O daha küçük. İkinize de ihtiyacı var.
Oha ya. Ya oha baba ya 3 yıl önce boşanırken anneme benimle ilgili bunları demiştin. Sen aynı tiradı mı atıyorsun sürekli be?
Bu da annesinin kim olduğuna karar verse ne kadar iyi olacak. <laughs> Doğuran mı anne, bakan mı anne? Çok kırılıyorum abi böyle şeyler. Çok özür dilerim.
Şu an fark ettim. Ben çok derin bir psikolojik katmanda kendimi fındıkla özdeşleştiriyorum. O yüzden bu kadar etkilendim.
Ay Ozan ya. Ay bir dakika. Cengiz amca ben mi oluyorum bu durumda?
Kızım siz bizim gibi değilsiniz ki. Siz birbirinize aşık bir çiftsiniz. Ama illa paylaşacaksanız, yani bilmiyorum hafta ortasında köpek sende kalsın, hafta sonunda Ozan bize getirir onu yani.
Tuvalet eğitimi alsın öyle gelsin. Vallahi böyle olmaz.
Haklı kadın ama şimdi, haklı. Ozancığım, tatlım. Öyle hafta ortası, hafta sonu falan mı var? İstediğin zaman gel bize takıl.
Fındıkla mı? Yaşasın!
Benimle. <laughs> Geldiğinde köpeği de görürsün diyecektim de araya giremedim.
Zaten esas amaç seni görmek İlaydacığım. Köpek bahanesi. Ay, köpek deyince çok bozuluyor. Bu köpek.
Ay problem değil. <laughs> Çok yakında üçümüz aynı evde olacağız.
Ah bak işte bu. Bak ne kadar güzel bir noktaya değindi. Prenses bu kız, prenses.
Hatta diyorum ki önümüzdeki hafta düğün hazırlıklarına başlayalım. <laughs> Malum önümüz yaz. <laughs> Artık ne kaldı değil mi yaza şurada? Başlayalım biz hazırlıklara.
<laughs> Kızım. Kızım.
<laughs> Baya baya. Vay be vallahi baya.
Ne oluyoruz? <laughs> Evet Cengiz amcacığım. Evet tamam pardon fındık eziliyor. Aa.
Fındık ezmesi.
Falan.